Merhaba arkadaşlar, Hoşuma Giden Şeyler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber paket açacağız arkadaşlar. Kendime bir karışık kuru yemiş tarzı bir şey yaptım. Matchbox, Hot Wheels karıştırdık arkadaşlar. Bugün bir 8-9 tane paket açacağız. Ve şimdiden bayramda izleyecek arkadaşlar için bayramları mübarek olsun arkadaşlar. Ramazan bayramları. İnşallah bayramda da İstanbul'da güzel av videoları çekeceğiz arkadaşlar. Bayramın 3. günü de onu paylaşacağım. Evet, şimdi başlayalım. Başlamadan önce tabi takip edip abone olup yorum yapıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İlk aracımız hop burada Ford Bronco. Bayağıdır duruyor arkadaşlar. Açmayı bekliyor. Zaten şöyle köşelerinden de anlaşıldığı gibi eskidi araç. Hemen şu şekilde bir açalım. Aha. Evet işte. Heh. Evet arkadaşlar, şöyle atalım hemen aracımızı. Evet arkadaşlar, tekerlekleri gördüğünüz gibi toprak rengi. Yanlarında çamur desenleri yapmışlar arkadaşlar. Şu şekilde bir yazısı. Rengi mavi de değil, gri de değil. Bu renkli, ben çok renkleri de bilmediğim için arkadaşlar maalesef tam bir rengini de size çıkartamadım. Dikiz aynası detayları, kapı kolu. Yine aynı şekilde şurada bir Hot Wheels yazısı var arkadaşlar. Bir renk cümbüşünden dolayı çok da net belli olmuyor. Turuncu. Şöyle bakalım. Ön tarafında bir Bronco detayı mevcut arkadaşlar. Şöyle yüksek. Arkada stetmesi var arkadaşlar. Bagaj detayı mevcut yine aynı şekilde. Şöyle hemen üstüne bakalım. Oo, şu şekilde. İçi gözüküyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde. Aa, silecek detayları da mevcut araçta. Evet arkadaşlar, devam edelim. Işık problemi vardı, onu çözdüm. Nerede kalmıştık? Silecek detayları. Kaputunda yine şu şekilde bir çıkıntı yapmışlar arkadaşlar. Güzel, tatlı bir araç. Kapı kolu detayları mevcut demiştik. Araba 4-5 kişilik arkadaşlar. İçi şöyle net gözüküyor mu? Evet, gözüküyor. Güzel bir araç arkadaşlar. Heh. Evet. Şu şekilde koyalım. Bir Hot Wheels açtık. Bir tane o zaman hop Matchbox açalım arkadaşlar. Bu şok marketlere gelen Matchbox'lardan arkadaşlar bu araç. Mitsubishi 1994 Mitsubishi arkadaşlar. 3000 GT. Hemen bakalım bir hop. Açılmadı lan. Lan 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 lan. Aa.
Evet. Aman Allah'ım, gitti ya la. Nereye gidiyorsun? Gel bakayım yavrum, gel. Heh. Evet arkadaşlar, çok tatlı bir araba gerçekten de. Siyah, sedefli siyah arkadaşlar. Simli. Jantları çok güzel. Evet, şöyle altına bakalım. Altındaki bütün detayları yapmışlar arkadaşlar. Yine Mitsubishi 3000 GT yazısını görüyoruz. Şöyle arkaya gelelim. Bir Mitsubishi amblemi. Şurada yine aynı şekilde bir ne yazıyor burada, bir dakika. Göremiyorum ki. Boot mu yazıyor lan? Değil mi? Evet. Boot nedir lan? Neyse, önemli arkadaşlar. Şu şekilde. Ha. Far stop detayları var. Şurada hafif bir spoilerı mevcut arkadaşlar. Çift egzoz var. Sağlı sollu bir ikişer tane. Kapı kolu detayları mevcut. Dikiz aynası detayı mevcut arkadaşlar. Ön tarafında yine aynı şekilde Mitsubishi amblemi. Farlar mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. İki kişilik kupe bir araç. Tatlı. Yakışıklı bir araba. Mitsubishi'm hiç yoktu zannedersem. Bu ilk Mitsubishi'm oldu arkadaşlar. Evet, şu şekilde. Şöyle koyalım. O zaman ne yapalım? Bir tane de şöyle jantlarına niyeyse vurulduğum, dekallerine vurulduğum Bully Goat arkadaşlar. Goat, Goat artık nasıl okunuyorsa. Evet, bakın gördüğünüz gibi çat diye açılıyor Hot Wheels'ler. Ama Matchbox'lar uğraştırıyor. Evet arkadaşlar, şöyle bir araba gerçekten çok iyi değil mi ya? Detayları falan, efendime söyleyeyim jantları. Mor renginde bir araç arkadaşlar. Üstünde sarı Bully Good yazısı var arkadaşlar, grafiti şeklinde. Üstünde yine aynı şekilde Niğde'nin N'si dekali mevcut. Şu şekilde kaportaya havalandırma tarzı bir şey koymuşlar arkadaşlar, mavi. Ön tarafında far detayları kabartma şeklinde olmuş arkadaşlar. Ön tekerler küçük, arka tekerler yine aynı şekilde büyük. Alt tarafında çok fazla bir detay yok arkadaşlar. Şuraya bak, örümcek gibi olmuş ha. <laughs> Evet, bakalım başka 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 başka. Arkada far stop herhangi bir detay mevcut değil. Tekerler gri arkadaşlar. Şu egzoz mu lan? Aynen. Egzozunu arıyordum. Sağlı sollu birer tane egzoz çıkışı var arkadaşlar. Ama araba gerçekten çok tatlı. İç detaylarına bakalım arkadaşlar hemen. Camları sarı. Muhtemelen döşemelerde gri renk olabilir. Direksiyonu yapmışlar. El freni yapmışlar. Vitesi yapmışlar arkadaşlar. Bu da aynı şekilde iki kişilik bir araç. Çok tatlı. Bunu çok beğendim. Bayağıdır da açmayı bekliyordum. Şu şekilde şöyle bırakalım. Hot Wheels, Matchbox, Hot Wheels. O zaman bir adet Matchbox açalım arkadaşlar. Mafya babalarının gözü yaşlı. Evet arkadaşlar, 1934 Chevy Master Coupe arkadaşlar. Bayağı eski bir araba. Ya açılacaksın tabii ki böyle.
Açılmadı. Oo evet. Bakın arkadaşlar. Çok iyi değil mi ya? Bu ne lan burada? Bu neymiş? Evet arkadaşlar, şöyle korumasını çıkartıyoruz. Hop diye alıyoruz. Chevy'mizi, 1934 Chevy arkadaşlar. Eski tip bir araba. Arkadaşlar şu şekilde bunlar eskiden şurada bir kırma kolu olurdu arkadaşlar. Şöyle çevirirlerdi, çevirirlerdi, çevirirlerdi motora. Enerji verirlerdi. O şekilde çalıştırırlardı arkadaşlar. Neyse. Lacivert. Evet, lacivert ya da koyu mavi diyebiliriz. Koyu mavi bir rengi var arkadaşlar aracımızın. Tekerleri standart Matchbox tekeri. Arkada bir stetme var arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam bunların bagajı önde oluyordu. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Ön tarafında bir Chevy amblemi arkadaşlar. Farlar var ön tarafında yine aynı şekilde. Şurada bir koruması mevcut arkadaşlar. Kuvvetlendirici. Bunlar da nasıl söyleyeyim size? Dikiz aynası yok arkadaşlar. Dikiz aynası detayı koymamışlar. Kapı kolu detayı mevcut. Bakalım bir. Başka, başka, başka. Yine aynı şekilde burun tarafı, kaput tarafı, ön tarafı yani şöyle ince bir burun arkadaşlar. Yine bir Matchbox'ta bir Chevy daha açmıştık yanlış hatırlamıyorsam. O da böyleydi, kırmızıydı. Onu da aynı şekildeydi. Alt tarafına bakalım. Alt tarafına çok fazla bir detay yok. Hop şöyle çevirelim. Çok fazla bir detay yok arkadaşlar. 1934 Chevy Master Coupe yazıyor arkadaşlar. Çok tatlı araba. Gerçekten eski filmlerde de kullanılan bir araba arkadaşlar. Bu da çok güzel bir şekilde koleksiyonumuza duracak arkadaşlar. Sabah çekiyorum videoyu, biraz problemliyim uyku probleminden kaynaklı. Kusura bakmayın şimdiden. Evet, bir Matchbox açtık. Şimdi bir Hot Wheels daha açalım arkadaşlar. 67 Ford GT40 arkadaşlar. Çok güzel değil mi ya? Şuraya bakar mısınız? Gerçekten çok tatlı bir araba arkadaşlar. Bir de çok fazla arkadaşlar diyormuşum ama ağız alışkanlığı. Kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Çok güzel açıldı ama şunun duruşuna bir bakar mısın ya? Bu nedir ya? Evet, Ford GT40. Anlatmaya gerek yok diyoruz arkadaşlar. Şu şekilde şöyle çok yaklaştırmayalım. 9 yazısı var arkadaşlar. Araba basık tabii ki bir yarış aracı olduğu için. Bu neydi? Puding mavisi mi? Herhalde öyle bir şey yani. Puding mavisi. Ortada turuncu bir şerit mevcut arkadaşlar. Tek şerit var. Şurada aynı şekilde motorun şeyi var arkadaşlar. Havalandırması gibi bir şey düşünebiliriz. Motor var burada. Neyse. Tekerleri Değil mi? Evet. Altın gold rengi arkadaşlar. Gulf detayı var burada. Dekali mevcut. Yine aynı şekilde. Şurada birkaç tane dayası var da tam okuyamıyorum maalesef. Hot Wheels detayı şurada yine aynı şekilde mevcut arkadaşlar. İki kişilik. Çok tatlı bir araba ya. Far detayları var. Stop detayları yok. Bak, evet bakalım bir. Evet, stop detayları yok ama kabartma şeklinde yapmışlar. Çift egzoz var arkadaşlar. Şurada silah namlusu gibi lan. Ama gerçekten de ateş ediyor yani bu arabada. Şuraya bakar mısınız ya? Martı kapı değil mi? Evet, şu şekilde açılıyor. Martı kapı. Geçen YouTube'da gördüm. Adam kesmiş bunları ya. Bunları böyle kesmiş. Şuraya da herhalde bir şey takmış. Ya da takmamış da bilmiyorum. Şöyle açık duruyor. Yani kıyamam ben bunlara ya. Hani bunlardan birkaç tane daha bulursam belki bir videoda deneyebiliriz arkadaşlar kesmeyi. Kesip hatta eğer güzel olursa da bir tane daha keseriz arkadaşlar. Onu da bir arkadaşımıza hediye ederiz. Şu şekilde şöyle koyalım bir. Evet, şimdi bir adet Matchbox açıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 1994 Lexus açıyoruz. LS 400 arkadaşlar. Makam arabası gibi bir şey. Şu şekilde. Bir dakika. Açamadım. Aa. Allah'ım Allah'ım. Buraya. Yırtım. Evet arkadaşlar, Lexus'u perişan ettik. Çıkartma sorunu yaşadık. Evet, çok tatlı. Tam bir makam arabası. İlk defa bir Lexus'um oldu arkadaşlar. Şu şekilde krem renginde. Ön tarafında evet, odakla. Hadi canım. Ön tarafında bir far detayı mevcut arkadaşlar. Lexus simgesi var. İçi çok tatlı bir şekilde şu şekilde gördüğünüz gibi gözüküyor. Gri arkadaşlar döşemeleri. Evet. Yine aynı şekilde direksiyonu var. El freni yapmışlar. 4 kişilik. Kapı kolu detayları. Dikiz aynası. Önde bir, üst tarafında bir sunroof. Bagajında far stop detayları. Yine aynı şekilde Lexus yazısı. Lexus amblemi var arkadaşlar. Şu çok modaydı arkadaşlar. Şu far stop detayı var ya, eskiden mükemmel modaydı yani. Ve çok tatlı duruyordu arabalarda. Çift egzoz var arkadaşlar. Alt tarafını da yapmışlar. Fena değil. Matchbox genelde güzel detaylı araçlar yapıyor yani. Matchbox bu konuda iyi arkadaşlar. Standart Matchbox tekerleri var. Siyah.
Güzel. Şurada yine bir ne diyeyim, su fışkırtmak için birer tane detay koymuşlar arkadaşlar. Bir de şey koysalarmış aslında. Aa var, evet. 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 Silecek detayı da mevcut arkadaşlar. Oo, ön konsolu falan çok güzel değil mi ya? Evet, ben buna da aşık oldum. Ben bütün arabalarıma aşığım arkadaşlar. Yani regular olsun, premium olsun. Hepsine aşığım arkadaşlar. Şu şekilde bu arkadaşı da buraya koyuyoruz. Ve şimdi çok tatlı, uzun süredir heyecanla beklediğim bir arabayla karşı karşıyayız. 91 Mazda MX Miata arkadaşlar. Çok güzel bir araba. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bekledim, bekledim, bekledim. Dedim bayram arifesinde kendime açayım. Bayram hediyesi yaptım kendime arkadaşlar. Çat diye açılıyor. Evet. Şuna bir korum. Oy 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 oy. Yani bu nasıl güzellik, bu nasıl güzellik. Yani arkadaş buna otur izle. Başka bir şey yapmana gerek yok. Bekleye bekleye de ne hale gelmiş garibim. Otur izle arkadaşlar. Evet. Gülümsüyor. Bize gülümsüyor resmen ya. Gülümsüyor nedir? Evet arkadaşlar şöyle bakalım. Dikiz aynası detayları var. Şu ne la? Şuraya bir tane cep koymuşlar la arabanın buraya. <laughs> Çok tatlı arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir araba. Bayılıyorum, üstteki grafitiler olsun. Rotium yazıyor değil mi? Rotiform yazıyormuş arkadaşlar. Yine şurada aynı şekilde dekaller mevcut. Üstü açık. Direksiyon detayı. Direksiyona da keşke yani tabak koymayalarmış oraya. Bir tava değil de başka bir şekilde yaparlarmış. Neyse. Siyah kaplama arkadaşlar. 2 kişilik. Arka tarafında kabartma şeklinde. İnşallah hazırlık yapıyorum arkadaşlar. Arabalarımın hemen hemen birçoğuna plaka koyacağım. Yazacağız. Hoşuma giden şeyler kanalının kısaltmasını yapıp oraya koyacağız arkadaşlar. Hazırlıyorum yani şu anda. Ön tekerler arkadaşlar pembiş. Arkalar mor şerit var. Arka tekerlerde de arkadaşlar. Çok güzel ya. Ya mükemmel tatlılıkta bir araba arkadaşlar. Çok fazla övüp de nazar değdirmek istemiyorum. Şu şekilde bıraktım. Evet arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. aracımız, sondan bir önceki aracımız arkadaşlar. Bir Matchbox. Görüyoruz. 15 Mazda yine MX, bir Miata daha. Aman Allah'ım, bir Miata daha. Hemen açalım Mazda'mızı da. Başarabilecek miyiz? Şuradan başaramadık. Başaramıyoruz. Mütemadiyen başaramıyoruz arkadaşlar.
Gel bakalım tatlı şey. Oy oy oy. 15 Mazda MX-5 Miata ile beraberiz arkadaşlar. 5 kol jant, Mazda'nın kol jantları 5 kol demişler. Önemli değil. Şöyle bir Mazda amblemi. Lan göz gibi ya. Şuraya bak nasıl bakıyor böyle. Terso terso bakıyor ha. Beyaz. Ön farları var. Arkadaşlar. İki kişilik direksiyon sağda. Direksiyon sağda. Bu aracımızda da direksiyon soldaydı arkadaşlar. Bakın. İkisi de aynı araç. Aynı marka ama bunda direksiyon sağda. İki kişilik arkadaşlar. Şurada kahve koymak için bir yer var. Çay, kahve. Şurada yine aynı şekilde açmalı. Onun içine işte alet edevat, şarj aletini falan koyabiliyorsunuz. Aha ekran. Evet, elektronik. Gördüğünüz üzere bir ekranımız var arkadaşlar arabanın içinde. Vites detayları var. Bir dakika. Bir dakika. Allah'ım, gaz fren debriyaj koymuş. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Gaz, fren, debriyaj var. Neyse, çok fazla aşık oluyorum ben arabalarıma nedense. Şurada üstü kapanır açılır olduğu için şuraya arkadaşlar tentenin açılabilir şeyi koymuşlar. Detayını koymuşlar. Kapı kolu detayı mevcut. Arkada bir şey yok. Olmasa da olur. Önemli değil. Araba zaten bizi bizden aldı. Evet, bakalım arkadaşlar. Alt tarafı da yapmışlar bir şeyler. Güzel, tatlı bir araba arkadaşlar. Bunu da diğer Mazda'mızın yanına koyalım. Şöyle yakışıklı bir şekilde beklesinler burada arabalarımız. Ve son olarak arkadaşlar herkesin aldığı, benim de alıp uzun süredir beklettiğim arkadaşlar C diye kupe klip var arkadaşlar bir tane. Anahtarlık olarak kullanacağız bunu. Ne oldu lan? Bir çektim, elimde kaldı. Evet arkadaşlar, şöyle ağır, bayağı ağır. Anahtarlık olarak kullanacağımız Hot Wheels'in çıkardığı bir kupe, güzel bir anahtarlık olacak. Zaten bunu taktığımız anda anlayacağız ki koleksiyoner. Bakıyoruz var mı adamda var. Koleksiyonersin ve bizdensin diyoruz arkadaşlar. Şu şekilde metal bir araba arkadaşlar. Herkeste olduğu için çok fazla incelemek istemiyorum ve videoda açmak istedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü paket açılış videomuz buraya kadar arkadaşlar, bitti. Şimdiden bayramda izleyecek arkadaşlar için ve bayramdan önce de izleyecek arkadaşlar için <laughs> herkesin bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Takip edip, beğenip, yorum atıp paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerin destekleri bizleri mutlu ediyor. Videolarımız güzel izleniyor arkadaşlar. Daha 182 kişiyiz. 182 kişilik bir aileyiz arkadaşlar. Buna rağmen 800, 900, 1000, 3000 izlenen videolarımız var arkadaşlar.
İnşallah desteklerinizi bekliyoruz. İzleyen arkadaşlar abone olmayı unutmazsa, o zile de bir basarsa arkadaşlar beni mutlu ederler. Gelecekte çok daha güzel videolarımız olacak. İnşallah bayramda bir sürprizim olacak. Başarabilirsek, becerebilirsek arkadaşlar, bir aksaklık olmazsa. Bunu da bayramın 3. günü sizlerle paylaşmayı istiyorum arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.